Merhabalar değerli izleyicilerim, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim. Videomuza geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilsinizse kanalıma abone olup ve bol bol yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Bir zamanlar en çok sevilen Erkenci Kuş dizisinin başrol oyuncuları Demet Özdemir ve Can Yaman'ın mükemmel fotolarını sizler için videomda düzenledim. Umarım hayranlar da memnun kalır. Evet, videomuzun sonuna geldik. Sizlerin sayesinde magazin sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.